Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beraber <coughs> video, video çekeceğiz. Video zamanında şu oluyordu zaten biliyorsunuz. Şöyle bir kamera durdurum demektir arkadaşlar. E, kamera durdurdum. Kamerada bir sıkıntı yok arkadaşlar. Yani her şey güzel falan bilandır. Yani videoyu bir yani videoyu hemen kapatmam. bir nokta sıfır sıfır yapacağım. Ee, ta zamanında oluyordu video. Ama video olmuyor. Şu anda vid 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 videodaki bütün şeyler, şeyler oluyor. Ee, onu bulacağız. Bakalım her tatilde videoları bulmak için ne, ne, neler yapacağız, neler şey yapacağız, onu göreceğiz. Ee, işte şöyle bir şey var. Ee, yani gördüğünüz gibi şöyle video çekeceğiz ilk, ilk anlamda. Ee, bir, birinci bölüm yönetim duyurusu çektik. üç yüz doksan üç yüz doksan dokuz bölüm üç yüz doksan dokuz bölüm yönetim duyurusu çektik. O zaten eskiydi. Yeni yönetim duyurusu başladık. Mutlaka mutlaka benim çektiğim video birinci bölüm yönetim duyurusunu izleyin. Onu da onu onu da zaten şimdi YouTube'a yükleyeceğim. Bunu da ikinci yönetim duyurusu yapıyoruz. Mutlaka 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 izleyin. Aboneme de bir milyon abone olursanız sizi çok severiz. Hadi görüşürüz, bay bay. Zaten yavaş yavaş abonem azalıyor. Buradan da aboneme altmış iki abone olun lütfen. Sizi çok seviyorum. Hadi videoyu kapatıyorum hadi. Efendim ne dedim bana? Ha, yürü git lan. Abone olmasan bana, ben sana abone oldum oğlum. Bana da altmış dört abone olun ya. Yeter artık ya.